Adama gidiyor, kızını istiyor ve delikanlı hakkında hiçbir araştırma yapmıyor. Tek bir şeye bakıyor. Mali durumu nedir? Sen kız babasısın. Sen eğer Müslümansan bu adamın mali durumunu sormayacaksın. Sen önce bu adam akidesi nedir? İnancı nedir? Müslüman mı? Müslüman. Tamam. İki, akidesi ne? Ehli sünnet mi? Vehhabi, Selefici mi? Şiici mi? Mutezile mi? Mealci mi? Kim bu adam? Bunu bir sorman lazım ya. Ben bütün kız babalarına damatlarını teşhis etmeleri için bir taktik veriyorum. Bakın bu taktiği hiç unutmayın. Damat adayı geldiği zaman, kızınızı istediği zaman diyeceksiniz ki ilk halı saha maçın nerede? Bana adres ver. Bir damat adayının kalitesi, adamlığı, gramajı halı sahada belli olur. Nice ilikli yakalı, beyaz gömlekli, beyaz çoraplı adamlar halı sahada dağıtırlar. Adamın yüzü değişir, canavara döner. Kendisini kaybeder. Damat bakan, damadı araştıran kayınpeder adayı ne yapacak? Halı sahaya gidecek, bu adamın futbol oynama tarzına bakacak. Devamlı ileride bekleyen bir adamsa, bana top atın ben gol atayım diyen beleşçi bir adamsa bu adama kız verilmez. Bencil ve egoist bir oyuncu bu. Bu adama kız verilmez. Ama devamlı defansa yardıma geliyorsa, takım oyuncusuysa bu adama kız verilir. Senin kızınla o çocuk bir takım oyuncusu olur. Bir aile kurarlar. Bu taktiği unutmayınız kardeşler. Nasıl vardı eskiden gelin hamamı vardı. Kadınlar gelini alırlar, hamama götürürler. Oğullarına gelin alacaklar. Eli ayağı yamuk mu? Üstünde bir çizik falan var mı? Kendini kesmiş mi? Yahut da bir yarası falan var mı? Buna bakmak için gelin hamamı denen olay vardı eskiden. Şimdi bilmiyorum hala var mı? Erkek için ne var? Damat halı sahası. Damat halı sahası. Bu halı sahaya gideceksiniz. Bu adamlara bakacaksınız, takip edeceksiniz. Defansa geliyor mu gelmiyor mu? Defansa gelmiyorsa egoist, bencil, beleşçi bir adam ileride bekliyor. Bana getir hatun, sen bana getir. Sen bana getir ver, yiyeyim. Çalışmaz. Bu ondan sonra kadınlar bize internetten böyle mesaj gönderir. Kocam çalışmıyor hocam, bana diyor ki sen git çalış. Kadının görevi mi çalışmak? Kadınla erkek nikah masasında birbirlerine söz verdiği anda erkeğin mesuliyeti kadından çok daha fazladır. Allah bütün yükü erkeğe yüklemiştir. Yükün büyüğünü bize yüklediği için de liderliği ve söz yetkisini Kur'an'da erkeğe vermiştir. Kadınla evleneceğim, seni hanımlığıma aldım diye söz verdiğin andan itibaren bu kadın artık ölünceye kadar senin nikahındaysa bütün masrafları sana ait. Bütün masrafları. Çocuklarının bütün masrafları sana ait. Ama şimdi erkekler değişti. Ne diyor? Sen git çalış, ben evde otururum diyor. Böyle erkek olur mu? Nerede senin erkekliğin? Senin bir gururun yok mu? Hiç utanmıyor musun yani? Hiç utanmıyor musun? Köy evlerinde eskiden bu çok vardı. Erkekler sabahtan akşama kadar kahvehanede oturuyorlar, okey oynuyorlar. Kadınlar gidiyor sırtlarında odun taşıyorlar, çalışıyorlar falan. Şimdi bilmiyorum hala devam ediyor mu? Ama şehirlerde şu anda bu mesajlar kadınlardan bize geliyor. Kocam bana diyor ki git çalış, ben evde otururum. Böyle koca olmaz. Karısını çalıştırmaz. Karısının bütün ihtiyaçlarını giderir. Kadın İslamiyet'te sultandır. Sultan çalışır mı? Sultanın işi bütün gün evde oturacak, Kur'an okuyacak, tesbih çekecek, kitap okuyacak. Televizyonda haberlere falan bakacak, çocuklarına bakacak. Akşam eve geldiği zaman kocasına hizmet yapacak. Bu sultan rahat bir yaşam sürecek kadın. Stresi, sıkıntıyı sen çekeceksin. Sen kahramansın.
Erkek kahramandır. Sen kahraman isen sıkıntıyı, stresi sen çekeceksin. Bu kadına dünyanın stresini yüklemeyeceksin. Ama şimdi işler değişti. Kadınları güya özgürleştiriyorlar. Her biri çalıştırıyorlar kadınları. Hem sabahtan akşama kadar köle gibi çalışıyor kadın. Üç tane patronun ağız kokusunu çekiyor. Bir de akşamleyin geliyor eve, kocasının emirlerini yerine getiriyor. Yemek yapıyor. Uğraşıyor, didiniyor. Çayı kahvesi bitmiyor. Meyvesini soyması bitmiyor. Koca meyvesini soyulmuş şekilde önünde istiyor. Portakalları soyacaksın, kabuklarını. Parça parça ayıracaksın. Sonra da ağzıma vereceksin hatun diyor. Ya bu kadın zaten çalışmış bütün gün. Sen ne özelliğin var senin? Bir akşam da sen soyuver be. Sen soy bir akşam. Hatun ağzını açar mısın? Lütfen elini kaldırmanı istemiyorum. Biraz romantik olun ya. Elini kaldırmanı istemiyorum. Ben senin ağzına vereceğim. Al hatun buyur. Bismillah. De sağ elle hatunun ağzına portakal tanesini bırakıver. Müslüman erkek böyledir. Böyle olması lazım. Ama kardeşler işler değişti. Allah Teala bize izan versin. Akıl fikir versin inşallah. Amin ya mu'in.